Ehli sünnet itikadında bizleri yani ehli sünneti ehli bidatten ayıran, ehli dalaletten ayıran bazı maddeler vardır. Bunlardan bir tanesi de nüzulü İsa'dır. Nüzulü İsa ne demek? Hazreti İsa'nın kıyamete yakın yeryüzüne geri gelmesi demek. Nüzul inmek demek. Bu madde ehli sünnetin tartışmasız bir maddesidir. Efendim bu konu tartışmaya açık ulemalar arasında. Yok öyle ulemalar arasında öyle bir tartışma falan yok. Ulemalar arasında öyle bir tartışma. Ehli sünnet uleması arasında öyle bir tartışma yok. Hatta daha ileri söyleyeyim size. Mutezile gibi ehli bidat sapık bir mezhebin birkaç kişisi dışında bile mutezile de kabul ediyor. Bırakın onu şia bile kabul ediyor. Şia. İhtilaf falan yok. İttifak edilmiş bir konu. Hatta mütevatir derecesinde Mütevatir derecesi. Ne demek mütevatir? İnkarı asla su kaldırmayacak derecede. Bir konu. Nüzul İsa. Kur'an'da ayetler var. Bu konuyla ilgili ayetler var. Olay şu. Yahudiler, bu melunlar, Hz. İsa gelince onu da kabul etmediler. Hz. İsa'yı öldürmek istediler. O muhbirlerden biri hain, hain olan. Hz. İsa taraftarıymış gibi görünüp de ihanet eden jurnalledi. Yeri şurada gidin yakalayın onu dedi. Gitti Yahudiler öldürmek için teşebbüste bulundular. Böyle bir mesele var. Çarmıha germe meselesi var ya. Çarmıha germe meselesi. Hazreti İsa'yı alacağız öldüreceğiz diye gittiler. Allahü Teala onlara tuzak kurdu. O muhbirlik yapan, ajanlık yapan haini İsa aleyhisselam gibi gösterdi onlara. Onu yakaladılar. Onu çarmıha gerip öldürdüler. Hazreti İsa'yı öldürmediler öldüremediler. Yani Hazreti İsa ölmedi. Kur'an'la sabit. Hazreti İsa ölmedi. Şimdi Allahü Teala bu Yahudileri lanetlediği meseleleri anlatırken devam ediyor. Niçin lanetledi? Üste anlatıyor işte peygamberlerini öldürdü bunlar. Geçmişteki peygamberlerini öldürdü. Haksızlık yaptı. Allah'ın emirlerine Musa Aleyhisselam'a ihanet ettiler falan filan anlatırken lanetleme sebebine devam ediyor. Ve kavlihim. Nisa suresinden anlatıyorum. Kur'an-ı Kerim'den anlatıyorum ha. Ve kavlihim şu sözlerinden dolayı da lanetlendiler. İnne demişler ki Yahudiler. İnne katelnel mesiha isebne meryeme resulallah. Muhakkak ki biz Allah'ın Resulü. Onlar kabul etmiyor tabi Allah Resulü olduğunu. Biz Meryem oğlu İsa'yı öldürdük dediler. İşte bu sözlerinden dolayı Allah onları lanetledi. Devam ediyor ayeti kerime. Halbuki ve ma kataluhu onu öldüremediler. Ve ma salabuhu onu asamadılar. Ayet lan bu. Öldü ne demek ya? Öldü ne demek ya? Ayet devam ediyor. Walakin şubbihalhum. Lakin Allah o haini ona benzetti. Onu öldürdüler. Ayet devam ediyor. Devamına gerek yok. Buraya kadar bize olan kafi. Bak veme kataluhu. Onu öldüremediler. Bırak öldürmeyi. veme salabuhu. Onu çarmıha da asamadılar. Allah buyuruyor bunu. Nasıl öldü diyeceğiz şimdi Hazreti İsa'ya. Devam ediyor da ben atlıyorum. Bir altı ayetine geliyorum. Allah ileyh. Allah onu kendisine kaldırdı yükseltti. Bak onu öldüremediler, asamadılar. Allah onu kendisine doğru kaldırdı. Rafah fiili var. Kaldırdı. Onu oradan aldı, yükseltti, kendine doğru aldı yani. Haşa mekandan münezzeh olarak onu kaldırdım diyor Allah. Bu kadar basit bir mesele bu yani. Kur'an'da mevcut tartışmaya açık bile değil ya. Tartışmaya açık bile değil. Efendim Kur'an'da Hazreti İsa'la alakalı vefat kelimesi geçiyor. fiili geçiyor. Ali İmran suresi 55'te. Bulabilirsem size onu hemen. Şu kelimeyi diyor ki bak vefat diyor ya. Vefat ettirdim diyor Allah. Vefat kelimesini kullanıyor diyor. Estağfirullah. İz Allahu. Allahü Teala şöyle buyurduğu vakit. Ya İsa. Ey İsa. inni müteveffike. Seni teveffi edeceğim. Müteveffike. Bak vefat etti. Bunu tercüme edenler diyor ki vefat ettireceğim. Araplar arasında öldüğü ölüye vefat etti denmez. Araplar arasında vefat kelimesinin birçok manası var, ölümle alakası yok. İlk defa Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayetinde vefat kelimesini Allah mecazen ölüm olarak kullandı. Kabz etmek demek. Onu almak, kabz etmek demek. Öldürmek demek değil. Bir yerde mecazen kullanıyor ama burada asli manası e Devam ediyor ayet. وَرَافَوْكَ ileyye Seni kabzedeceğim, tutacağım ve kendime kaldıracağım, yükselteceğim diyor Allah seni. Ölüm değil bu. Peki bu kelime ölüm kelimesi olsaydı. Eğer bu kelime ölüm kelimesi olsaydı. Zümer suresi 42. ayette Allah ölümle vefatı aynı ayette geçiriyor. İki kere mi kullandı bir fiili Allah Allahu yetevaffel enfüse hine mevtihe bak yetevaffe mevtihe bak hem mevt kelimesini kullanıyor fiilini hem mevt kelimesini kullanıyor hem de tüveffiyi kullanıyor bak ikisi aynı olsaydı aynı ayette kullanır mıydı ne demek bu ayetin manası Allahu yetevaffel enfüse Allah nefisleri kabzeder ne, ne zaman hine mevtihe ölüm anında bak kabz eder. Kabz etmek, yakalamak, tutmak. Ehli sünnet böyle inanmış. Ya Zemahşeri diye bir alim var, Zemahşeri. Mutezili itikadındaydı. Sonra tövbe etti diyorlar ama büyük bir alim, Arapça alimi, Bremer alimi diyor ki bir şeyi cismiyle beraber kaldırmak demektir diyor. Zemahşeri bile böyle anlatıyor bu fiili. Bazı ruhunu kaldırdı. Nereden öyle bir rivayet mi var? Zemahşeri diyor ki bedeniyle birlikte kaldırmak. Bir şey diyor cismiyle kaldırmak manasındadır. Tefsirine böyle yazmış. Ebu Hureyre radıyallahu anh efendimizin rivayetleri var. Efendimizden gelen rivayetler var. Resulullah aleyhisselamın mütevatir derecesinde yüzden fazla hadis-i şerif var. Bu, bu konuyla ilgili yüzden fazla hadis-i şerif var, rivayet var. Mütevatir, merfu, gayrimerfu, sahih Şimdi size oturup da mütevatir ne demek? Merfu ne demek? Gayrı merfu o başka bir ders. Yani sapa sağlam hadis-i şerif demek. Şüphe olmayan hadis-i şerif demek. Bir sürü var. İsa aleyhisselam ölmedi, kıyamete doğru gelecek diye bir, bir sürü rivayet var. Bir tane bile yalan, uyduruk, sahte bir hadisi rivayeti yok. Öldü diye. Öldü diye tek bir rivayet yok. Tek bir rivayet yok öldü diye. Bunları kim uydurdu? Bunları kim uyduruyor? bu Yahudilerin İngiliz çalışmasıyla oryantalistlerin Hindistan zamanında işga şeyden, işgalinden sonra Müslümanları bozmak için yaptıkları çalışmalar. Çünkü İsa Aleyhisselam geleceğine inanırlarsa ne olacak? Dinleri çökecek. Sonra da bizim de bazı ilahiyatçılar bunlara çanak tutuyor. Bazı din adamları bunlara çanak tutuyor. Bak ayet ne diyor şimdi? Devam ediyor diğer ayet, başka bir ayet. Ve in min ehlil kitab. O ehli kitaptan hiç kimse yoktur ki illa le yu'minen nebihi İsa'ya, Hazreti İsa'ya iman edecekler. Ne zaman? Kable mevtihi. İsa ölmeden önce. Peki Hazreti İsa ölmeden önce iman ettiler mi? Hani öldüyse onların dediğine göre çarmıha gelip de. O gün 11 kişi iman etti Hazreti İsa'ya. Ama bak ayet-i kerime ne diyor? Ve in min kitabi ehli kitaptan kimse yoktur ki illa le yu'minen bihi. İsa'ya iman edecek bütün ehli kitap. Yahudisi, Hristiyanı ne zaman ama iman edecekmiş? Kable mevkihi. Ölmeden önce. Daha İsa ne demek yani? Kıyamete doğru gelecek. Peygamber olarak gelmeyecek. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatini anlatmak için gelecek ve bütün ehli kitap Hz. İsa'ya yani Peygamber Efendimiz'e dolaylı yoldan iman etmiş olacaklar. Kabul etmeyenlerle savaşacak. Ve kıyameti kıyamet gününde de yekûne aleyhim şehide. İman etmeyen önceki Hristiyan ve Yahudilerden de davacı olacak kıyamette. Ayet var ya yapmayın ya. Yapmayın. İslam diniyle oynamayın. Efendim bunun bize ne faydası var ne faydası yok? E, evet. nuzul İsa meselesinin sokakta bir karşılığı yok. Bize lazım bir şey değil yani. Hani Peki beyler, meleklere iman meselesinin sokakta bir karşılığı var mı? Size bir faydası var mı meleklere imanın? İnanıyoruz mu? İnanıyoruz. Peki hayatımıza bir katkısı var mı bunun? Yok. Ama iman meselesi değil mi? İnanıyoruz. Ama inanıyoruz. Yanımızda melekler var diyor, sağımızda var, solumuzda var diyoruz. Biri sevapları yazıyor, biri günahları yazıyor diyoruz. İkindi namazında değişiyor, sabah namazında değişiyor diyoruz. Bizim günlük hayatımızda bir fayda var mı ya yani da bir, bir, karşılığı var mı? Yok. Ama iman meselesi inanıyoruz. Meleklere iman farz. Bu konuda ehli sünnetin olmazsa olmazıdır. İsa aleyhisselam ölmedi. Kıyamete doğru da Allah onu öldürmek istedikleri anda göğe nereye işte gök diye biz onu yukarı kaldırdı neresiyse artık o mahiyetini Allah biliyor. Yahudilerin elinden kurtardı. Hala diri. Kıyamete doğru da gelecek. Kıyamete doğru da gelecek. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatıyla amel edecek. Savaşacak. Kafirlerle ve Deccal'i de öldürecek. Bu bizim tartışılmaz bir ehli sünnet itikadıdır. Anlaştın mı mesele? İtikadımız bu kimin ne dediği bizi ilgilendirmiyor. Kimin ne dediği bizi ilgilendirmiyor. Bizim imanımız, itikadımız böyle. Hazreti İsa ölmedi. Allah Hazreti İsa'nın şefaatine bizleri nail eylesin. Biz, efendim bu konu çok önemli mi değil mi derken, bu konu nereye dayanır biliyor musunuz itirazı edenler? Efendim bu konu imanın asli maddesi değil, ehl sünnetin konusu falan, böyle bir şey yok. Peygamberlere iman diye bir maddemiz yok mu bizim? E ee, Resulullah Aleyhisselam'ın yüzden fazla hadis-i şerifi var. E sen peygamberin hadisi şerifini reddetmiş olmuyor musun? İsa öldü dersen. Kıyamete doğru gelmeyecek dersen. Hani peygamberlere iman bahsini bozmuş oluyorsun. Ha Allah korusun ha. Allah korusun. Bu konu tartışmaya açık bile değil. Kim ne konuşuyorsa konuşsun. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren neresi? Kur'an. Efendimizin hadis-i şerifleri ehli sünnet uleması. He, Mehdi anlayışı bize, Mesih anlayışı bize rahatlık veriyor. Kim demiş onu ya? Kim demiş onu? Kim demiş onu? Benim ecdadım at sırtında bin yıl kılıçla savaşmış. Fatih Sultan Mehmet demiş mi? Aa ya Mehdi gelince fetheder. İstanbul'u demiş mi? At sırtında gelmiş. Ebu Ayub el Ensari demiş mi? Aman tamam ya Mehdi Mesih gelince İstanbul'u fetheder demiş mi? çıkmış Medine'den 90 yaşında İstanbul'u fethetmeye gelmiş. Yavuz Sultan Selim demiş mi Mısır'ı fethetmeye giderken aman bana ne ya Mehdi Mesih gelecek nasıl olsa deyip yan gelip yatmış mı? Bizim hayatımızda bir şey değişmiyor. Biz mücadeleye, İslam'ı yaşamaya, yaşatmaya devam ediyoruz. Bize bir rahatlık vermiyor Mesih Mehdi itikadımız. Biz azimle gayret edeceğiz. Bir Mesih Mehdi beklentisiyle çalışmıyoruz. Geleceğine inanıyoruz. Bugün de biz kıyamette Mehdi ve Mesih ne yapacaksa aynısını yapıyoruz. Bak Kur'an'ı anlatıyoruz. Onlar da Kur'an'ı anlatacaklar. Öyle yok Mesih, Mehdi inancı milleti rahata veriyor da falan. Uyduruk uyduruk laflar konuşmayın bize. Benim atalarım, ecdadım kıta kıta savaşa, cihada çıkmış. Gelecek inanıyoruz. Öyle bir beklentiyle de yan gelip yatmıyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz.